Arkadaşlar, sizinle bugün kafa topu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz arkadaşlar. Size şimdi ne e, karakter aldıklarımı göstereceğim. Ve ilk başladım kafa topuna. Şimdi başladım. Hiçbir şey yok. Tek bunlar var arkadaşlar. Salah, Muhammed Salah var. Salah var. Başka kim? Snyder mı lan? Bu Mbappe yaşlı lan bu. Salah. Evet arkadaşlar, bununla bir maç yapacağız şununla. Şimdi maça girelim arkadaşlar. Burada, burada, burada oynamayak ya. Aa, kilitliymiş ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Şimdi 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 arkadaşlar ve şunu söyleyeyim, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video toplam altı bin like gelsin arkadaşlar. altı bin. Hatta gelir bile. Arkadaşlar hadi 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 arkadaşlar, hadi arkadaşlar yeneriz. Hadi arkadaşlar yeneriz ya. Uy! Gol gol gol. Uy, arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Direkten. Allah. Orada zıplamam ama. Lan. Adam nasıl çıktı? Hoba. I, ı. Hoba. Gelmez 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 işte be. İşte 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 işte. Kalenin içine gir. Evet arkadaşlar. Şut ve gol. Gol gol gol. Allah, o da attı. Ne oldu şimdi? Allah. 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 Allahu Ekber. Kendi kaleye. Kendi lan. Arkadaşlar bunu bir şey yapacağım. Abi geliyor mu, video çekiyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar yapma be. beş beş arkadaşlar. Uy, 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 uy. Gol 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 gol.
Evet arkadaşlar. Yapma be. Yapma be şunu ya. Evet, yendik. Kazandım. Kazandım. Yazıyor arkadaşlar. Reklam aralığı. Geri gir arkadaşlar. Ha evet arkadaşlar yaptım. Şuna gelelim. Şundan bir tane izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomu bitirdim. Hadi. İzledim lan. Sizin dinlememize arkadaşlar durun, geliyorum. Hemen geliyorum. Abi geliyor mu? Kafa topu çekiyorum. Ben çekiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geldim şu anda. Aa bitmiş bile. Arkadaşlar kazı kazan. Bu. Doğru seç. Bu. Ya. Üf, üf iyi çıktı. üç yüz yedi tane. yedi tane. Aa. Aa. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Çok. Evet. Çıkacağım ya. Öf ya. Aha arkadaşlar. Aha da aha, aha da aha. Karakter çıksın ya. Var ki. Var. Tek bu yok. on dört. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İyi arkadaşlar, elimde bir şey var. Püh. Tamam gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bundan seç. Bakayım nelerimiz varmış. Hiçbir şey yok. Aferin. Daha yeni bunu alacağız. Bu yok, bu yok. Bu yok bile. Her şey yok. İnanamıyorum, kur yok bile yok ya. Nasıl bir şey bu ya? Evet. Mıç. Mıç yapıyoruz. Mıç. Mıç yapıyoruz arkadaşlar. Continue.
Uy. Gitti. Çanta senin gibi. Bu kesin çok güçlü arkadaşlar. Allah. Allahu Ekber, dua edin bak çok güçlü arkadaşlar bu. Kesin bak. Arkadaşlar çok güçlü. Arkadaşlar bu çok güçlü. Uy. Ulan. Seni gidi yavrum ciga yalanından çıkara. I, i, pat pat. Pa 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 pila puni manila raja kepala pila anayla papuna. Zabanla seninle mezara ben nanın gecemi gündüze ben şeyler İzabel İzabel dıştaki takıp dış yar yar yar. Balı balı yok mu canlı? Küstüm akşama var mı? Küstüm eskiden ağlardım. Büyüdüm şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamıza kalacak. Aladan ben aldırmayacağım. Bu sefer ben kullanmayacağım. Ya ya. Uf, ateş, ay. Niye? Üç elmas. Son. Arkadaşlar şu anda şu büyük kafayı kullansam var ya, elması sıfır olacak. Çünkü elması zaten üç. Hadi bak, yaptık arkadaşlar. Sıfır elmas aldı. Allah Allah. Hmm, am. Bir şey diyorum. Videoyu kapatıyorum burada arkadaşlar. Arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar. Hadi. Son saniye. Son saniye. İnanamıyorum. Arkadaşlar. Dur reklam çıkma. Çıkma. Çıkma diyor. Hala çıkıyor reklam ya. Şunu geç hadi. Geçsene, telefon dondu. Hah, arkadaşlar oldu. Şimdi şimdi keselim telefonu şimdi. Elmas. Elmas yok. Seninle mezara ben, senin gecemi gündüz eder. Neden? Zebel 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 dıştaki takılmış yar yar yar.
Salah'la. Arkadaşlar şunu Salah oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Salah'la oynayacağım. Sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü çok geç oldu arkadaşlar. Yükselteceğimiz bir şey varsa ee, yükseltelim. İki seviye oldu arkadaşlar.
Bak fermuar yeri dıt işte bak böyle koydum. Fermuar yeri burada değil, altta olacak.
Yedi elmas mı? Yok mu? Yok mu? Üç. bin beş yüz. İzabella senin de mesela ben danadan geçimin güzel. Küstü dışarı hadi. Yine. Yine olsun. Yes. Yes. Yes bu. Yes. Altı olacak, altı olacak, altı olacak. Altı olacak. Hadi para ver, para. Üç elmas. Dokuz para, para. Yes. Para oldu. Para, para, paralar, paralar, paralar. Gelsin paralar. Altı elmas diyorum. Ee, başka para yok mu? Bizim para kasmamız arkadaşlar. Para kasmamız lazım. Paralar, paralar gelsin. Paralar, canlar, paralar. Paralar gelsin. Paralar, elmaslar gelsin. Oyna, oyna. Evet, şu maç oynuyorum arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Ev olana kadar hemen geliyorum. Burada şunu koy. Kat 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 kat. Arkadaşlar maç başladı. Uy, geldim.
Muhammed, sofra yerde.
Efendim. Tamam, geliyorum hemen.
Yürü çabuk.
Tamam. Evet arkadaşlar. Uy, gol gol gol.
Tamam deyip orada kalıyorsun çünkü ben seni biliyorum.
Gol arkadaşlar.
Gel Muhammed.
Ana dur, geliyorum. Arkadaşlar. Yapma. Arkadaşlar ben iki iki olduğundan videoyu kapatacağım. iki olsun. Evet arkadaşlar, video burada bitiriyoruz. Kanala veya abone unutmayın unutmayın. Durun arkadaşlar, bir şey yapacağım.
Şuna girelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz ve bay bay.